Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Berlin'den bir video çekiyorum. Humboldt Üniversitesi'nin önündeyim. Aslında her yer Humboldt Üniversitesi. Önündeyim demek çok da doğru değil. Hangisinin önündeyim? Şurada karşıdaki yerde Humboldt. Arka sokaklar, aralar falan ama ana girişi burası. Yani bir video çekmek yoktu aklımda. Burada böyle dolaşırken buranın atmosferini gördüğümde ben 2005'te de buraya gelmiştim ama Humboldt Üniversitesi'nin olduğu bu alana gelmemiştim. İleride Berlin'in simgelerinden biri olan Brandenburger Tor'u var. Oraya gitmiştim. Bu tarafa doğru yürümemiştim. Humboldt Üniversitesi buradaymış. İnsan gerçekten burada düşünüyor. Tekrar her şeyi düşünüyor. Çok etkileyici. Okulun tabii biz tarihine, içinde nasıl işler döndüğünü, ne kadar inanılmaz kaliteli eğitimler olduğunu, dünyadaki sıralamasını vesairesini bildiğimiz için sadece binanın ahengi değil, esas etkileyen şey o tabii. Burada şöyle bir atmosferde, Avrupa'nın göbeğinde böyle bir üniversitede eğitim almak çok fazla şey katar insana diye düşünüyorum. O yüzden böyle bu konuyla alakalı sizin de fikrinizi tekrar tekrar almak istedim. Yani insan gerçekten sorguluyor. Size böyle etrafı gezdirerek sohbete devam edeyim. Biraz böyle Almanya'da, Berlin'de üniversite okumak isteyenleri <laughs> düşündürecek ve belki motive edecek bir şeyler olacaktır. Çok güzel bir meydan aynı zamanda burası. İşte burası girişi. Ben açıkçası bilime yapılan yatırımın, eğitime yapılan yatırımın insanın hem kendini kurtarması için, hem dünyayı kurtarması için, dünyaya bir faydası olması için paha biçilemez olduğunu düşünüyorum. Ben kitaba harcadığım paraya hiçbir zaman acımıyorum. Aldığım eğitim için harcadığım paraya hiçbir zaman acımıyorum. Kendimi geliştirmek için harcadığım zamana hiçbir zaman acımıyorum. Burada, buralarda, bu bizim böyle önünden elimizde kahveyle dolaşarak geçtiğimiz binaların içinde insanlık için o kadar önemli icatlar yapılmış, insanlığa faydalı o kadar önemli şeyler bulunmuş ki. Yani gerçekten bilimin önünü açan bu zihniyet, dünyadaki hangi zihniyetse artık alkışlanmalı, takdir edilmeli, önünde eğilmeli diye düşünüyorum. Üniversitelerdeki eğitim kalitesi, bağımsızlık, buradaki akademisyenlerin bütçeleri, kafasına hiçbir şey takmadan. Şimdi burada okuyan adam, öğrenci, burada ders veren akademisyen sokağa çıktığı zaman böyle bir yere çıkıyor. Rahat. Arabasını park edecek yeri var. O su var, bu su var, bilmem nesi var. Yani inanılmaz. Gerçekten çok etkileyici yani. Böyle kelimelerin de tükendiği bir yer. Şimdi karşı taraftaki bina da, şuradaki bina da Humboldt. Burada bir müze var. Bu okullarda, böyle okullarda akademisyen olmak, daha doğrusu Almanya'da akademisyen olmak öyle çok da kolay değil arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz kadroya girdiğiniz zaman yardımcı doçentlikten sonra sanırım doçent olduğunuzda oraya kapak atmış oluyorsunuz aslında.
Yani bir daha sizi oradan kolay kolay böyle çıkartmazlar. Almanya'da yaşınız kaç olursa olsun birkaç kişi dışında, yani sabit olan birkaç kişi vardır yönetimde. Onun dışında mutlaka sürekli bir proje üretmek zorundasınız. Ya ben işte girdim. Şurada Humboldt Üniversitesi'nde akademisyen oldum. Bir şekilde ondan sonra tamam işte bundan sonra paramı alırım, maaşımı alırım gibi bir şey yok. Sürekli üretmek, sürekli proje üretmek, bir şeyler yapmak zorundasınız. Yani bu işte insanları bu üretmeye ve devamlı olarak çalışmaya iten sistem aynı zamanda başarıyı getiriyor. Valla ben böyle bir video çekiyorum. Sıkıcı olabilir belki sizin için. Hani tamam bazen motive edici böyle şeyler de konuşuyoruz işte. Market fiyatları çok iyi, bunlar onlar da o da lazım belki ama yani insan gerçekten düşünüyor. Ne kadar kıymetli, ne kadar değerli. Ben çok etkileniyorum yani. Ve beni etkileyen sahne performansları çok etkiler mesela. Çünkü müzik çok etkiler. Müzikle ilgilendiğim için ben de ucundan kıyısından bir müzisyen olduğum için belki keman ve bağlama çalıyorum. Hani müzisyen derken profesyonel değil. Böyle bir hobim var. O yüzden sahne sanatları işte kısacası çok beni etkiler bir. İkincisi böyle eğitimle alakalı şeyler çok etkiler. Kalem kağıt insanıyım yani birazcık. Çok büyüleyici arkadaşlar. Hani hep diyoruz ya Almanya'da kimler mutlu olabilir? İşte şu kişiler yapabilir, bu kişiler yapabilir falan filan diye. Bu tarz şeyler sizi etkilerse, özellikle üniversite için gelenlerde söylüyorum. O zaman başarı geliyor. Yani bu insanlar bu binaların içinde neler yapıyorlar? Okuyorlar, kitap okuyorlar. Etrafta hep kitapçılar var. Akademik kitaplar satın alabileceğiniz. İnanılmaz kütüphaneler var. Bakın çok büyüleyici bir atmosfer bence. İşte Humboldt'ta okumak istiyorum ama işte şöyle gelinir mi, böyle gelinir mi? Bir firma varmış, çok kolay yoldan getiriyormuş falan. Almanca bilmeden de oluyormuş falan. Ya olur, gelirsin bir şekilde. Şartlı kabuller onlar bunlar. Tabii ki gel burada şey yap ama işin kolayına kaçmadan arkadaşlar ya ne bileyim yani işin kolayına kaçmaktansa kendimi nasıl geliştiririm, nasıl olur, nasıl biter? Bunlarla alakalı böyle bir şeyler yapmakta fayda var. Videonun başlığı genel bir başlık aslında ama bilmiyorum yani böyle işte konuşmak istedim yani sizinle. Ya çok etkilendim, çok etkileyici bence. Bir sürü üniversiteyi gördüm Almanya'daki. Birçok şehrine gittim Almanya'nın, büyük şehirlerin hepsine. Üniversitelerin de çoğunu gördüm. Berlin'deki üniversiteleri de görmüştüm ama Humboldt'u görmemiştim. O yüzden ben de mesela bu yürüdüğüm yoldan da ilk defa geçiyorum. Hani sizinle paylaşarak buralardan geçmek istedim. Ve tekrar düşündüm arkadaşlar. Kendinizi geliştirmek isterseniz, akademik bir insan olmak isterseniz, bilim insanı olmak isterseniz, okuduğunuz üniversitenin hakkını vermek isterseniz size burada sınırsız imkan var. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Kütüphaneler, onlar bunlar bilmem neler. Ama burada bunu yapabilmenizin temel sebebi Hiç kimsenin size herhangi bir konuyla alakalı herhangi bir şeyde sınır koymaması, engel olmaması ve sokaktaki hayatın rahatlığı, yani bilmiyorum, bunlar beni etkiliyor açıkçası. Bir önceki videoda da konuşmuştuk ya Almanya'da mutlu muyuz konusunda. Evet mutluyuz ya, arabalar ucuz. Lebensmitteller ucuz, yani marketler ucuz. Ama onun dışında ben böyle tertemiz sokaklarda böyle bir üniversitenin önünden geçerken bana mesela kitap okumak istiyorum yani kitap satın almak istiyorum şu an. Ertelediğim kitapları almak istiyorum. Eve gidip bir konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Bana bu hissi veriyor. Çünkü başka bir şey düşünmüyorum yani. Ya mesela ben şimdi burada yürürken diyelim biriyle şey yaptım, atıştım. Ya da arabada diyelim. Yürürken pek biriyle atışma ihtimaliniz yok ama arabada kaza yaptım. Kaza yaptığım kişi ya birisinin kuzeninin yeğeni ise büyüklerden, abilerden bitti. Zaten haksızsınız falan, stres. Sağlıkla ilgili problemim olduğunda işte ayrı bir stres bilmem ne. Eğer böyle stresleriniz yoksa Türkiye'de ya da başka bir yerde ancak o zaman geliştirebiliyorsunuz kendinizi. Buradaki akademisyen böyle stresleri yok. Buradaki akademisyenin böyle bir stresleri yok. Akşam ne yiyeceğim? Et alsam mı? Bilmem ne alsam mı? Et alırsam pahalı olur. Şunu içersem pahalı olur. Böyle şeyleri yok. Böyle bir atmosferde. Ondan sonra dünyanın işte ilk 100 üniversitesinde şu kadar okul var. Olur tabii yani. İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Almanya'da okumak isteyenlere tavsiyem gerçekten bir de Almanca okuyacaksınız. O da büyük bir cesaret zaten bence. Buraya gelip okumak isteyenler için büyük bir cesaret. Başaran bir sürü kişi var bunu. İnternette de o kişilere bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bizler de bir şekilde hani bu konuları anlatıyoruz. Başvuruyu yaparsınız, okulu bulursunuz, onu yaparsınız, bunu yaparsınız. Bir şekilde kabul de alırsınız ama sizi de böyle etkiliyorsa üniversiteler, yani siz de böyle bu atmosferden büyüleniyorsanız o zaman okul yoluyla gelmek daha mantıklı olur. Bu böyle olmayabilir sizde. O zaman siz böyle tükaka bir insansınız anlamında değil. Böyle değilse akademik olarak üniversite yoluyla gelmek doğru olmayabilir. Bunu söylemek istiyorum. Başka yöntemlerle gelinebilir. Çalışan olarak gelebilirsiniz. İşte ne bileyim bir sürü yöntem var vesaire ama burada üniversite okumak için bu olaylardan etkilenmek, büyülenmek gerekiyor. Okumayı, araştırmayı, bilimi sevmek gerekiyor. Beyninizi bugüne kadar dünyanın gelişimini kısıtlayan bazı şeyler var. Ne demek istediğimi aşağı yukarı anlıyorsunuz. Dünya bazı şeylere rağmen gelişmiş. Sizin beyninizi bu şekilde kısıtlayan şeyler varsa o zaman zor olur.
Herkesin yolu açık olsun. Gerçekten ben çok büyülendim ve çok etkilendim. Biraz da sizin için motivasyon olsun istedim. Bu da böyle bir sohbet videosu olmuş olsun. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben böyle devam ediyorum yürümeye. Kendinize iyi bakın. Berlin'den herkese kocaman sevgiler. Sağlıklı kalın.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.